Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Numeroloji ile ilgili yeni yeni biliyorsunuz videolar çekiyorum. Çok fazla yoğunum çünkü. Ama bu videoları artık böyle ara ara sizleri bilgilendirmek için çekmeye niyet ediyorum. Bu arada Instagram sayfam çok yeni. Oraya da ilgi müthiş. Çok çok teşekkür ederim. Varlığınıza şükürler olsun. İyi ki varsınız. Sizlerin bu ilgisi sayesinde ben de motive <laughs> oluyorum ve bunlara daha da eğilmeye niyet ettim. Elimden geldiğince size numeroloji ile ilgili ara ara böyle videolar çekeceğim. İnşallah tabii. Çünkü ayrıca kurumsal bir iş yaşantım var. Hobi olarak başladım numerolojiye. Kişisel gelişimle alakalı bu arada 18 tane sertifikaya sahibim. Çok seviyorum. Zaten numerolojiye göre de insanlara fayda olmaya gelmişim. Hayat amacım bu. <laughs> Bunu da elimden geldiğince katkı olarak göstermeye çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Instagram sayfamda DM'den çok fazla yorum alıyorum. Çok teşekkür ederim. İşte bir arkadaşıma bakmışsınız. Çok müthiş şeyler söylemişsiniz. Bana da bakar mısınız diye. Elbette bakarım. Yalnız yoğunluktan dolayı sıraya koymam gerekiyor. O yüzden de sırayla sizlere dönüş yapıyorum. Çok ileri tarih verdiğimi biliyorum. Ama inanın yoğun olduğum için bunu evvela söyleyeyim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün ne konuşacağız? Bugün numerolojide kişilik tiplerini konuşacağız. Yani sadece doğum gününüze göre, doğum günümüze göre biz nasıl bir kişiliğe sahibiz? Bu hayat yolumuzda nasıl bir kişilikle buraya geldik ve bunu göstermeye geldik? Nasıl bir kişilik tipine sahibiz? Numeroloji analizinin bu kişilik tipleri yüzde kaçını temsil ediyor derseniz %5, %10 diyebiliriz. O aralıkta bir şey olacak. Genel bir bilgi olacak. O yüzden de hızlıca buna başlamak istiyorum. Dediğim gibi sadece doğum günümüzle alakalı bir analiz, genel bir analiz olacak. Çünkü kişinin haritasına göre bütün bakılır numerolojide ve bu çok uzun bir analizdir. Ben şimdi size doğum gününüzün kişilik tiplerine göre nasıl bir tipsiniz, nasıl bir kişiliksiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Genel bir bilgi dediğim gibi.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Numerolojide her zaman sadeleştiriyoruz. Yani siz ayın 10'unda doğduysanız 1 ile 0'ı toplayıp eşittir yine bir kişiliğisiniz. Ayın 19'unda doğduysanız 1, 9 daha 10, 10, 1, 0 daha 1 ve yine bir kişiliğisiniz. 28'inde de doğmuş olsanız 2, 8 daha 10, 10, 0 daha, pardon 1, 0 daha 1 ve bir kişiliğisiniz. Yani ayın 1'inde, 10'unda, 19'unda ve 28'inde doğan kişilik tiplerinden başlayalım isterseniz. Yani bir kişiliği. Bir kişiliği ne demek? Efendim bir kişiliği lider demektir. Birinci çakraya hizmet eder. Tekliği sever. Kendi işini yapması gerekir bir kişiliği. Öyle mutlu olur. Çok fazla dostu olmaz açıkçası. Çok seçicidir çünkü kendiyle alakalıdır bu durum. Biraz şüpheci bir kişiliği vardır. Kimseye kolay kolay içini açmaz, kendini böyle bırakmaz. Tutar. Çünkü o nasıl söyleyeyim böyle lider ruhunun eril enerjiyi daha çok temsil eder bir kişiliği. Yani böyle nasıl söyleyeyim şeydir, lider ruhlu dedik ya, hani böyle bir dik duruşu vardır. O yüzden içini açmak istemez. <laughs> O içini açmak istememesi yani şey göstermek istemez. O kırık yanlarını böyle içini açtığı zaman o içindeki duyguları belli ettiği zaman sanki iyi olmayacak hissine kapılır ve o dik duruşunu kaybedeceğini düşünür. Bu yüzden de içini çok fazla açmak istemez bir kişiliği. Dediğim gibi kendi işini yaparsa çok mutlu olur. Başkasının yanında emir altında çalışmak onu mutsuz eder. Bir kişiliği böyledir. Çok fazla güvenmez. Hep kendi işini kendi yapmak ister. Bu da onu çok yorar. Buna gerek yok. Bırakın lütfen başkaları da size yardım etsin. Kendinizi çok fazla yormayın diyorum bir kişiliklerine ben. İki kişiliğine gelirsek, yani zaten biraz önce söyledim. Her zaman numerolojide sadeleştiriyoruz. Lütfen sadeleştirerek gidin. Yani işte ikisinde, 11'inde, 20'sinde, 29'unda doğan kişilik tipleri iki kişiliğidir. İki kişiliği efendim böyle empattır, anaçtır, dişil enerjidir. Su elementini tavsiye eder. Bu arada bir kişiliği de hava elementidir. Onu da söyleyeyim. <laughs> Onu atlamayalım. İki kişiliği ise dediğim gibi empattır, anaçtır, su elementinin etkisindedir, duygusaldır. Nasıl söyleyeyim? Çok fazla duygularıyla yaşar. Aslında çok naif, böyle yüreği çok güzel insanlardır. Böyle hep başkalarını ilk önce ön plana koyar. Ben de diyorum ki lütfen artık yeter ya. Kendinizi ön plana koyun. Yani siz mutlu olursanız sevdikleriniz daha mutlu olacak. Yani benim kızım mutlu olsun, oğlum mutlu olsun ya da eşim mutlu olsun. Senin mutluluğun ne olacak? Onlar mutlu olsun elbette. Tabii ki sen de mutlu ol ama. Sen de lütfen kendi isteklerini, kendini mutlu edecek şeyleri ön plana çıkar. İki kişiliği diyorum. Çok fazla empat oldukları için çok kalbi kırılabilir. Çok fazla böyle hemen o karşıdaki negatif enerjiyi hissedebilir. Bu da onların kırılmalarına ve böyle biraz duygularını böyle çok fazla yaşadıkları için böyle sürekli bir üzgün olma hallerini tetikleyebilir diyeyim. O yüzden de biraz kendilerini ön plana çıkarmaları gerekiyor. Anaç tavırları ve herkesin o üzüntülerini hissetmeleri onların çok fazla dediğim gibi üzülmelerine sebep oluyor. O yüzden de lütfen kendinizin değerini bilin ve biraz da kendinizi ön plana çıkarın diyorum. İki kişilik tiplerine. Efendim 3 kişilik tiplerine geldik. Dediğim gibi ayın 3'ü, 12'sinde, 21'inde ve 30'unda doğan kişilerin kişilik tipidir 3. Üçler aslında askeri tip, yani askeri bir disiplinle işlerini yaparlar. Ne olursa olsun evde, işte, okulda, küçüklüğünden beri vardır bu. Çok titiz insanlardır. Üç tipleri. Yalnız üç tipleri iki türlü olabilir. Ya çok neşelidir ya çok disiplinlidir ya da ikisi birden olabilir. Yani hem neşelidir hem disiplinlidir. Yani eğlence ortamında aşırı derecede eğlenen, çok böyle o neşesini çok gösteren eğlenceli insan yarın iş yerinde çok disiplinli, böyle aşırı işinde böyle titiz davranan biri olabilir. Bunlar savaşçı ruhlardır. İşlerini çok iyi yaparlar. Kendilerini sürekli böyle çok bakımlı, öz bakımına önem veren ve işinde çok titiz olan insanlar olarak görebiliriz. Takdir edilmeyi isterler efendim. Takdir edildikleri zaman çok mutlu olurlar. Onları lütfen takdir ediniz. <laughs> Bilmiyorum böyle yakınlarınız var mı? Takdir ettiğiniz zaman her şey süt liman. Onları böyle avucunuzun içine alırsınız. Yeter ki takdir edilsinler, takdir görsünler. Bunlar 3 kişilik tiplerini aşırı mutlu eder. Size tavsiyem onları çok böyle el üstünde tutun, takdir edin ki mutlu olsunlar ve sizlere böyle acayip o eğlenceli taraflarını göstersinler diyorum. Efendim geldik 4 kişilik tiplerine. Artık hesaplamasını biliyorsunuz. Ondan bahsetmeyeyim, uzatmayayım. 4 kişilik tipleri dediğim gibi doğum gününe göre bu hesabı yapıyoruz. Videonun başında bahsetmiştim. 4 kişilik tipleri çok fazla muhafazakardır. Riske girmek istemez. Böyle önünü görerek adım atmak ister. Dörtler böyle biraz tutucudur. Duygularını da fazla belli etmezler, edemezler aslında. Yani böyle hep içinde bekler ki karşı taraf onu anlasın. Lütfen kendini ifade eder misin sevgili dört? Kimse seni anlamayacak. <laughs> Yani <laughs> senin ne düşündüğün, ne yaptığın, ya beni anlamadı. Ya sen kendini ifade ettin mi? Lütfen kendini ifade et sevgili dört diyorum. Ve lütfen böyle ara ara şey yap, yani riske girmiyorsun, hep önünü görmek istiyorsun da bazen de böyle bir macera yaşamak iyi gelir diye düşünüyorum. Hani macera değil aslında o. Yani ne bileyim hani bir yenilik aslında. Yeniyi açmak kendini. Bu aslında o. Lütfen bu yeniyi açma konusunu bir düşün diyorum sevgili dörtlere. Çok fazla onlar da disiplinlidir, çok titizdir ve acayip çalışırlar. Çok çalışkandırlar. Yani kafasına koyduğunu yapar bir kere. İnatçı kişilikleri de vardır. Kafasına koyduğu ne ise onu sonuna kadar götürür.
Lütfen duygularını ifade et. Çok fazla hırs iyi değil, hırslanma. Azim iyidir ama hırs biraz insana zarar verebilir. Azmi bırakma diyorum zaten. Biraz da lütfen duygularını ifade et sevgili 4. Geldik 5'lere efendim. 5 insanı aslında şamanik ruhtur. Böyle şifacılığı vardır. Baskıya gelemez, özgür tiptir. Özgürlükçü bir ruhu vardır. Gezsin, yeni yerler keşfetsin, seyahat etsin. Yani daha çok rehberler, gazeteciler bu 5 insanlarından çıkar. İşte televizyonla ilgili, basın yayınla ilgilenirler. Çok fazla meraklıdırlar. Hep yeni şeyler öğrenmenin peşindedir ama yarım bırakma enerjisi vardır işte orada. Yani neden? Çünkü çok fazla şeyi öğrenmek isterken bir şeye fokuslanamaz ve tam anlamıyla öğrenemez. O yüzden de beşler böyle biraz daha fokuslanabileceği şekilde bir şeyleri öğrenmeye niyet ederlerse orada harikalar olur. O yüzden de beş insanlarına biraz daha böyle sakin kalıp daldan dala atlamadan bir şeye fokuslanarak yavaş yavaş step step böyle ilerlerseniz harika şeyler yaparsınız sevgili beşler. Dediğim gibi beşlerin yakınlarına söylüyorum. Fazla baskıya gelmezler. Kaçarlar oradan. Yani ikili ilişkilerde de böyle baskıcı, onları böyle kısıtlayıcı bir ilişki istemezler. O yüzden de özgürlükçü ruhlarına dokunmayınız diyorum. Beşlerin yakınlarına söylüyorum bunu. Beşler de böyle efendim. Geldik altılara. Altılar çok güzel, naif ruhu olan insanlardır. Bir ortama girdiklerinde bir kere dikkat çekerler, karizmatiktirler. Böyle onlar da titiz ruhlardır. Mükemmelliyetçi yapıları vardır. Her şeyin en iyisini yapmak isterler. Bu da onlara aslında zarar verir demeyeyim de yorar, çok fazla yorar. Yani hiçbir şey tam anlamıyla mükemmel olmayacaktır çünkü onlar için. Bu yüzden de lütfen kendinizi yormayın. Çok fazla mükemmeli aramayın. Armudun sapı, üzümün çöpü demiş atalarımız. Hiç gerek yok. Yani Orada birazcık esnek olmanızı tavsiye ediyorum sevgili altılar. Çok fazla dert dinlemeye gelmişler bu dünyaya. <laughs> Çok fazla, çünkü onlar ailede, arkadaş ortamında böyle sürekli insanlara böyle pozitif enerji verdikleri için insanlar onlara gelip illaki işte bana bunu yaptı biri ya da bu böyle oldu, şu şöyle oldu gibi böyle bir yakınmalar olabilir. Sevgili altılar, lütfen buna dikkat edin. Kendinizi yormayın. Evle çok fazla uğraşırlar. Çok güzel bir anne, çok güzel bir baba olurlar. Altılar. Altılarla evlenmek iyi gelir efendim, diğer <laughs> kişilik tiplerine söyleyeyim. Sonrasında 7 kişilik tiplerine geldik. 7 kişilik tipleri bir kere analiz ederler. Çok fazla böyle hemen içlerini açmazlar. Hemen herkesle samimi olmazlar. Böyle bir uzak dururlar. Bana göre mi diye bir bakarlar, bir böyle analiz ederler. Sonrasında yavaş yavaş eğer güvenirlerse kendilerini açarlar diğer insanlara. Şüphecidirler, hemen herkese güvenmezler. Bu şüphecilikleri de aslında onları yorarlar. Analitik düşünürler, mantık insanlarıdır. Duygularını çok fazla ön planda göstermezler. Yani ön plana almazlar duygularını, böyle bir bastırırlar. Yani böyle yüzünden, konuşmasından çok fazla anlayamazsınız duygularını 7 insanlarının. Dediğim gibi çünkü o içeride o şüphecilik tavırları, şüphecilik yanları daha doğrusu hemen herkese böyle güvenmelerini engeller. Sonrasında geldik 8 kişilik tiplerine. 8'ler. Efendim 8 tipleri ise şöyle söyleyeyim, aslında organizatörlerdir. Çok fazla çalışmayı sevmezler. Onu bir <laughs> söyleyeyim. Daha çok çalıştırmayı severler. Daha patronlar, hani böyle patron kişilik tipleri, daha organizatör, yöneticilik vasfında çalışanlar, müdürler gibi böyle insanlar 8 insanlarından çıkar, 8 kişilik tiplerinden çıkar. Hayır demeyi bilemezler yalnız. Hayır demeyi öğrenmeye gelmişlerdir aslında bu dünyaya.
Sevdiklerine hayır diyemezler bu kişilik tipleri. Biraz orayı öğrenmeleri gerekiyor. Yeniye kendilerini açmaları gerekiyor. Yeniye de biraz böyle nasıl söyleyeyim bağımlıdırlar aslında sevdiklerine karşı. İşte o yüzden de hayır diyemiyorlar. Biraz kendi başlarına hareket etme kabiliyetini öğrenmeleri gerekiyor. Çünkü aileden veya sevdikleriyle beraber hareket etmeyi severler. Biraz bireyselleşme konusuna dikkat etmeleri gerekiyor. Dediğim gibi çok harika organizatörlerdir. İstediklerini yaptırırlar bu arada. Ama kendileri de hayır demeyi bilmiyor efendim. Onu öğrenmeleri gerekiyor sevgili sekizler. Bunu da yaptıkları takdirde harikalar olacaktır. Çünkü bu hayır dememe durumu onlara <clears throat> sonrasında zarar veriyor. Çünkü hayır deseydim ya falan oluyorlar böyle. Ya işte orada hayır demeyi öğrenmeye çalışın. Bunu hallederseniz daha rahat yaşarsınız diyorum sevgili sekizlere. Geldik dokuzlara. 9 kişilik tipleri. Ben de bir 9'um efendim. Onu da söyleyeyim. 27'si doğumluyum ben de. 9 kişilik tipleri bu dünyayı aslında şifa vermeye gelmiş kişilik tipleridir. İnsanlara faydalı olmaya gelmiş kişilik tipleridir. Numerolojiyi öğrendikten sonra zaten çok eskiden beri bu huyum vardı. Yani böyle bildiğimi herkesle paylaşmayı çok severdim. Zevk alırdım bundan. Çünkü birilerine faydalı olmanın verdiği haz paha biçilemez. <laughs> Çok güzel bir duygu. Benim için öyle en azından. Sonra numerolojiyle bunu da öğrendiğimde Allah'ım dedim ya işte bu. Yani çok güzel bir şey bu. Benim için öyle dediğim gibi. Bütün 9 kişilik tipleri faydalı olmaya, şifa dağıtmaya, elinden geldiğince tabii Allah'ın izniyle şifa dağıtmaya, aslında dünyaya bütüne hizmet etmeye gelmiş insanlardır. Aslında meleksi yapıları vardır. Herkese hemen güvenirler. Ben de öyleyim. <laughs> Hemen de inanırlar. Bundan kurtulursak, biraz daha böyle sorgulamaya geçersek daha iyi olacak. 9 kişilik tiplerine söylüyorum. Hemen her şeye inanıp güvenirler çünkü. Bu da biraz körü körüne olduğu için oraya biraz dikkat etmemiz gerekiyor.
Şifacı, hümanist, adalet isteyen, adil olan insanlardır. Yani hiç tanımadığı bir insana bir haksızlık yapıldığında vatan millet Sakarya en önde gidip onun hakkını savunan insanlardır 9 kişilik tipleri. 9 kişilik tiplerine ayrıca ne söyleyebiliriz? Çok fazla duygusaldırlar, onu söyleyelim. Duygularıyla daha çok hareket eder. Ben de öyleyim açıkçası. Duygularım mantığımdan önde gidiyor. Buraya da dikkat ederlerse 9 kişilik tipleri için harika olur. Efendim kişilik tipleri de bu şekilde. Umarım fayda sağlar. Umarım güzel anlatmışımdır. Yorumlarda lütfen bunu biraz eğer sormak istediğiniz bir şey varsa, belki benim şu an böyle hızlı hızlı anlatıyorum. Çok fazla videoyu uzatmamak için. Dediğim gibi yorumlarda eğer sorunuz olursa seve seve cevaplarım. Lütfen bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Böyle önem verdiğiniz için, değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiler. Bu arada videolar devam edecek tabii ki. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın efendim.